Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, hepinizi saygıyla selamlıyor. DEM Parti Kadın Meclisi toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Konuşmama başlamadan önce Türkiye tarafından yapılan siyah saldırısı sonucu katledilen özgür basın emekçisi Cihan Bilgin ve Nazım Daştan'ı saygı ve minnetle anıyorum. Cihan ve Nazım sadece hakikati bizlere ulaştırdığı için değil, bugün Rojava'da iktidarın yürüttüğü özel savaş politikalarını da teşhir ettiği için katledildi. Kamerasıyla, kalemiyle Rojavalı kadınların, halkların direnişinin tanıklığını yapan, bu direnişi tüm dünya halklarına duyuran Cihan ve Nazım'ın kalemi yerde kalmayacak. AKP iktidarı ve yetkilileri bu konuya ilişkin derhal açıklama yapmalı ve işlediği bu suça son vermelidir. Hakikatin yolundan giden gazetecilere yapılan bu saldırıyı lanetliyor, özgür basın susturulamaz diyorum. Minbiç'te Türkiye destekli SMO çeteleri tarafından katledilen Zenubiya Kadın Topluluğu üyeleri Kamar El Sod, Ayşe Abdülkadir ve İman'ı anarken Suriye'de yaşayan kadınların ve mücadele eden kadınların yanında olduğumuzu ve yanında olmaya devam edeceğiz. Suriye'de çetelerin Rojava'daki kadın devrimini karanlığa boğmalarına izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, dünyanın neresinde olursa olsun bizler her zaman kapitalist erkek egemen iktidarların yayılmacı savaş politikalarına karşı direnerek mücadelemizi ve dayanışmamızı büyüterek cevap verdik. Afganistan'da kadın düşmanı Taliban rejimine karşı direnen kadınların isyanı isyanımızdır dedik. İsrail'in Filistin halkına yönelik soykırım politikalarına karşı Filistinli kadınların yanında olmaya ve haklı mücadelesi mücadelemizdir diyerek meydanlarda olduk. İdam cezalarıyla, tutuklamalarla kadınları susturmaya, sindirmeye çalışan faşist İran Molla rejimine karşı Jin Jiyan Azadi felsefesi etrafında kenetlenerek kadın özgürlük mücadelemizin sınır tanımadığını tüm dünyaya gösterdik. İşte bugün de aynı inanç ve kararlılıkla kadınlar öncülüğünde Kuzey ve Doğu Suriye'de inşa edilen kadın özgürlükçü yaşamı savunacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. 27 Kasım'da başlayan ve Baas rejiminin çökmesiyle sonuçlanan Suriye'deki süreç biz kadınların öncelikli gündemidir. Rojava yönelik saldırıların, tehditlerin son bulması için mücadele etmek biz kadınların öncelikli gündemidir. Çünkü bizler şunu çok iyi biliyoruz ki bu iktidarın Rojava yönelik saldırıları Kürt halkına düşmanlık üzerinden yapılan saldırılardır. Kadınlara, kadınların kazanımlarına karşı düşmanlık üzerinden yapılan bir saldırıdır. İç ve dış siyasetini bu düşmanlık üzerinden yürüten siyasi iktidar iyi bilsin ki biz bu saldırıların meşrulaştırılmasına izin vermeyiz.
Şengal'de, Kobani'de, Rojava'da kadın katliamları yapan, kadınları köle pazarında satan IŞİD çeteleri ve türevlerinin yeniden diriltilmesine, bu çetelerin işledikleri suçların meşrulaştırılmasına izin vermeyeceğiz. Bizler Kuzey ve Doğu Suriye'yi kendilerine tehdit olarak gören, burada inşa edilen özgür ve eşit yaşama çeteler eliyle saldıran siyasi iktidarı uyarıyoruz. Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetimi sizin tekçi, cinsiyetçi, militarist yönetim modeliniz için bir tehdit olabilir. Ancak özgür ve eşit yaşamı savunucusu olan biz kadınlar için bir tehdit değildir. Olsa olsa Suriye'de ve Orta Doğu'da farklı inançların, kimliklerin, kültürlerin yaşadığı coğrafyalarda özgür ve eşit yaşamın yaşanabileceğinin göstergesidir. Kuzey ve Doğu Suriye'yi kendine tehdit olarak gören bu iktidar şunu açıklamalıdır. Kadınların, Kürtlerin, Arapların, Ermenilerin, Çerkezlerin, Türkmenlerin, Süryanilerin, farklı inanç ve kimliklerin, mezheplerin bir arada yaşamak için inşa ettikleri yaşam sizi niye tehdit ediyor? Sınırları neyle tehdit ediyor? 10 yıldır bir güne bir gün Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi tarafından ülkeye bir saldırı gerçekleştirildi mi? Dünyanın dört bir yanından yükselen Rojava devrimi kadın devrimidir diyen kadınların sözü böyle bir saldırı olmadığının da teminatıdır. Buradan iktidarı uyarıyoruz. IŞİD türevi çeteleri beslemek, tekçiliği, cinsiyetçiliği, kadın düşmanlığını beslemektir. Bu çetelerden medet umarak yayılmacı hayaller peşine düşmek bu ülkeyi felakete sürüklemektir. Kadın yoksulluğunu, işsizliğini derinleştirerek kadına yönelik şiddet ve katliamların önünü açmak demektir. Kadınların sesini, sözünü duymak istemeyen, erkek egemen politikalara sarılarak varlığını sürdürebileceğini düşünen iktidarlar tarihe baksınlar. Bu erkek egemen iktidarlar kadına, topluma ve doğaya ihanet ederek, ihanetin tarihini yazarak kendi çöküşlerini hazırladılar. Bu ülkeyi ayakta tutacak siyaset, Kürt halkına, kadınlara düşmanlık üzerinden yürütülen savaş siyaseti değil, onurlu barış siyasetidir. Onurlu barışın inşa edilmesinin yolu ise İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan üzerinden yürütülen mutlak tecritin kaldırılmasıdır. Tecritin kaldırılması onurlu barış yolunun açılmasıdır. Bu ülkenin en yakıcı sorunu olan Kürt sorunun demokratik çözümünü esas alarak bir arada ortak yaşamın kapısının aralanmasıdır. Onurlu barış yolunun açılması kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesinin önünün de açılması demektir. Kadına yönelik şiddetin, derinleşen kadın yoksulluğunun savaş siyasetiyle değil, onurlu barış siyasetiyle çözülebileceğinin de göstergesidir. Tecriti bir rejim haline getirerek varlığını sürdürmeye çalışan siyasi iktidarın 22 yıllık siyaseti de iflas etmiştir.
Değerli arkadaşlar, 2025 yılı için hazırlanan ve Meclis Genel Kurulu'na sunulan bütçe bunun göstergesidir. Her yıl olduğu gibi bu yılda siyasi iktidar tüm bakanlıklarıyla el ele verip kadınları daha fazla nasıl yoksullaştırabiliriz, kadına yönelik şiddetin ve katliamları nasıl meşrulaştırabiliriz üzerinden bütçe hazırlamıştır. Her bir arkadaşımızın bütçenin her bir kalemine ilişkin en güçlü kadın muhalefetini gerçekleştirerek bu bütçeyi neden reddettiğimizi tüm kadınlar adına ortaya koydu. Bu ülkede kadın yoksulluğunu gören bir ekonomi, bir çalışma bakanı yok ne yazık ki. Kadına karşı işlenen suçlara karşı caydırıcı yasaları uygulayan bir Adalet Bakanlığı yok. Bu ülkede kadınların şiddetten uzaklaşabilmesi ve korunabilmesine dair tedbirleri düzenleyen 6284 sayılı kanunu uygulamayan bir Adalet Bakanlığı var. Kadın Bakanlığı yok. Kadının katledildiği, aile içerisine hapsedildiği bir bakanlık var. Evet, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın biz kadınlar nezdindeki adı budur. Kadın özgürlük mücadelesi yürüttüğü için gözaltına alınan, tutuklanan, cezaevlerinde her türlü hak ihlalleriyle karşı karşıya kalan kadınlara işkenceyi meşrulaştırılan, adaletsizliğe, erkek yargıya ses çıkarmayan bir bakanlık kadınların bakanlığı olamaz. Bütçesini kadınların yaşamlarını korunmasına değil, adaletten yana değil, adaletsizlikten yana kullanan bu bakanlığa 2025 yılında ayrılan bütçe kadın cinayetlerini meşrulaştırma bütçesidir. Kadına yönelik suç işleyen faillerin nasıl korunacağına ayrılmış bir bütçedir. Bakın bu ülkede erkek yargı eliyle verilen kararlar kadınların yaşamına mal olmaya devam ediyor. Bundan bir yıl önce Muş'un Korkut ilçesine bağlı Azaklı köyünde Ayşe İnceyol davası bunun açık göstergesidir. Ayşe bundan bir yıl önce sokak ortasında kaçırılarak tecavüze maruz kalıyor. Kendi beyanları, tanık beyanları ve bu beyanları doğrulayan adli tıp raporlarına rağmen tecavüz zanlısı Cihan Erol serbest bırakıldı. Bakın serbest bırakılan zanlı bir katliam gerçekleştiriyor. Ayşe'yi, Ayşe'nin babasını ve ağabeyini öldürüyor, annesini yaralıyor. İşte bu ülkenin kadınlar açısından adalet sisteminin özeti Ayşe'nin katledilmesidir. Yine Şebnem Köker 2021 yılında İstanbul'da bir otelin 3. katından düşerek şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Yaşanan olayda Şebnem'le aynı odada olan Timuçin Bayhan'ın çelişkili ifadelerine rağmen davadan beraat etti. Mahkeme olaya ilişkin tanıkların dinlenmesini reddetti. İstinaf Mahkemesi beraat kararında hukuka aykırılık yoktur diyerek kararı onadı.
Cezasızlık politikaları ile failleri cesaretlendiren bu iktidarın erkek egemen yargısı bir kez daha bu kararlarla kadına yönelik şiddeti meşrulaştırmıştır. İlk günden beri takipçisi olduğumuz Karabük'te öldürülen üniversite öğrencisi Dina'nın davasında yargılanan tek sanık olan Dursun Acar'ın tahliyesine karar veren erkek yargı bir kez daha kadınlardan yana değil failden yana olduğunu göstermiştir. Bugün İstanbul Sözleşmesi uygulanmış olsaydı bu ülkede 11 ayda 399 kadın katledilmemiş olacaktı. Evet, 2024 yılının 11 ayında 399 kadın erkekler tarafından katledildi. Kadınlar boşanmak istedikleri erkekler tarafından katledilirken, şüpheli bir şekilde ölü bulunurken caydırıcı yasaları hayata geçirmeyenler bu cinayetlerden sorumludur. Faillere iyi hal indirimi veren erkek yargı bu cinayetlerden sorumludur. İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilerek kadınları savunmasız bırakanlar, şikayet etmek için gittikleri karakollara başvuran kadınları şiddet ortamına geri gönderenler bu cinayetlerden sorumludur. Ekonomik özgürlüğü olmadığı için şiddet ortamından çıkamayan kadınlara istihdam alanları yaratmayanlar bu cinayetlerden sorumludur. Bizler savaş ve şiddet politikalarına sarılarak cinsiyetçiliği, milliyetçiliği besleyerek kadın cinayetlerinin meşrulaştırılmasına izin vermeyeceğiz. Haklarımızı ve hayatlarımızı her zamankinden daha fazla savunacak güce ve örgütlüğe sahibiz. Sevgili kadınlar, AKP, MHP faşist iktidarının haklarımıza ve kazanımlarımıza yönelik saldırılarına karşı mücadele ve direniş dolu sokakları terk etmediğimiz bir yılı geride bıraktık. Her dem direniş, her dem özgürlük diyerek 8 Mart'ta alanları meydanlarda olduk. 31 Mart yerel seçimlerinde bu şiarla erkek egemen iktidarın kayyımcı siyasetine karşı kadın özgürlükçü yerel yönetimlerimizle, paradigmamızla bir kez daha bu iktidarı kaybettirdik. Kazanımlarımızı savunarak kadın özgürlükçü sistemimizi inşa etmeye devam ediyoruz. Özgür ve eşit yaşamda ısrarcıyız, örgütleniyoruz şiarıyla kampanyamız kapsamında kadın örgütleriyle bir araya geldik. Tarlalarda, tekstil atölyelerinde, çaylıklarda her türlü emek sömürüsüyle karşı karşıya kalan kadınlarla buluştuk. Kadınların yaşadığı yoksulluğa, işsizliğe, sömürüye karşı mücadelemizi her yerden yükselttik. Kadın iradesini gasp eden kayyum siyasetine karşı kadın özgürlükçü paradigmamız etrafında kenetlenerek Batman'dan Taşlıçay'a haklarımızdan ve kazanımlarımızdan vazgeçmediğimizi gösterdik. 25 Kasım'da özgür ve eşit yaşamda ısrarcıyız, erkek devlet şiddetine karşı isyandayız, yan yanayız diyerek alanlara çıktık. Erkek egemen iktidarın yürüttüğü savaş siyasetine karşıyız diyerek onurlu barışı savunacağımızı bir kez daha tüm dünyaya duyurduk.
Ve şimdi onurlu barış için sınırlarda tutulan nöbetlerin öncüsü kadınlarla birlikte bu talebin etrafında en güçlü şekilde duruyoruz. Gün Rojavalı kadınlarla dayanışmayı büyütme günüdür. Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırılar karşısında mücadeleyi büyütme günüdür. Rojava kadın devrimini savunmak, barışı savunmaktır, özgürlüğü ve eşitliği savunmaktır, yaşamı ve doğayı savunmaktır. Sömürüsüz, inkar edilmeden farklılıklarımızla birlikte eşit yaşamı inşa etmeyi savunmaktır. Tüm kadınlara, kadın örgütlerine çağrımızdır. Gelin hep birlikte savaş siyasetine karşı kadınlar öncülüğünde onurlu barışı inşa etmek için mücadeleyi büyütelim. Kuzey ve Doğu Suriye'de kadınlar öncülüğünde inşa edilen yeni yaşama yönelik saldırılar karşısında Jin Jiyan Azadi felsefemizin etrafında kenetlenerek Rojavalı kadınlarla dayanışmayı büyütelim. Bu inanç ve kararlılıkla 2025 yılının bizler için bu onurlu barışı en güçlü şekilde inşa etmenin yılı olacağından şüphemiz yoktur. Yaşasın kadın mücadelemiz, Jin Jiyan Azadi.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz.
5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.